Gitarımın telleri çok pis arkadaşlar. Gerçekten çok pis. Özellikle akustik gitarlarda bütün teller çelik olduğu için daha hızlı oksitleniyor. Bu sıcak ve nemli yaz günlerinde de bu kirlenme, pislenme, oksitlenme, kararma her neyse önüne geçilemez bir hal oluyor. Bir de benim gitarımın telleri oksitlenmeye, kararmaya ve paslanmaya karşı daha dirençli. En azından kutusunda öyle yazıyordu yani. Şimdi bu duruma geldiğimizde ne yapacağız? Telleri hemen değiştirmeye mi gideceğiz? Zaten akustik gitar telleri orta seviyeler 50-60 civarında, iyi bir şey almak istiyorsan 150 lirayı cebinden çıkartman gerekiyor. Beni böyle birkaç ay daha idare etsin diyorsanız bu teller, ben ucuz yollu bir yöntem uyguluyorum. Şimdi size onu da göstereceğim. Benim gitarım tabii ki akustik gitar. Siz bunu klasik gitarda da uygulayabilirsiniz ama klasik gitarın telleri, alt telleri naylon olduğu için zaten bu akustikteki kadar fazla oksitlenmiyor. Çok fazla kararma yapmıyor. Şu anda belki bunun kararmasını gideremeyeceğiz ama parmağımı böyle sürttüğümde takur tukur ya, kaymıyor yani. Ay çok kötü, içim de kötü oluyor. <laughs> Şimdi bir tane peçetemiz var. Bu peçeteli telleri sileceğiz. Şöyle bir koparayım. Ve bu peçeteye ben vazelin sürüyorum. Bakın burada vazelin var. Vazelin yoksa evde nemlendirici el bakım kremi, yüz bakım kremi. Bunlar Aymel'in bu arada. Neutrogena hızlı emilen bakım kremi diyor. Ya fark etmez, herhangi bir vücut kremi kullandığımız şöyle kremlerden, ama bu güzel kokuyormuş. Ben vazelin kullanmak istiyorum. Daha kaygan yapar diye düşünüyorum. Bu da kakaoluymuş. Kakao yağı. Kakao yağlı vazelin. Bunun fazla kokusu yok. E vitaminli. Geç. Ben vazelin süreceğim. Şimdi önce gerçekten bu tellere var ya, şimdi birazdan sürteceğim. İçim çok kötü oluyor. Ve böyle törpüye sürtüyormuşsun gibi oluyor. Hiç çalamıyorum şu an. Hiç dokunamıyorum yani gitara. Alt tellerden yukarıya doğru başlayacağım. Şu peçetenin böyle bir parçasını alalım. Bunu pamukla da yapabilirsiniz ama pamuk böyle parça parça bırakabilir. Veya güzel bir beziniz varsa bezle de yapabilirsiniz. Ben kullanat olsun diye peçete tercih ettim. Şöyle fazla gözükmüyor ama şöyle üzerine sürdüm peçetenin vazelini artık, ya da siz ne kullanacaksınız, el kremi de olabilir. Ve bunu böyle bütün peçeteye yaymak için şöyle yapıyorum. Tek parça kalmasın. Güzel. Şimdi gitar tellerinin şöyle dibinden ucuna doğru başlayacağım sürmeye. Bütün tellere şöyle bir sürüyorum. Hiçbir şey yapmadan bak. Sadece sürüyorum. Ve alt tarafa da geçiyor bu arada. Hani birazcık gitarın klavyesine, sapına da bulaşabilir. Bulaşsın, hiç önemli değil. Göstereyim. Daha sadece üzerini sildim. Daha sadece üzerini sildim. Bastırmadım bile, nasıl hemen geldi kirler. Şimdi bu peçeteyi bir de tellerin altına doğru sokacağım. Soktum. Böyle tutuyorum.
Evet, bir de altına gelsin birazcık krem, vazelin, her neyse. O mis gibi kakao koktu ya. Evet. Arkadaşlar bayağı kir çıkıyor ya. Allah Allah. Şimdi bu üstüne altına telleri sürdüm. Şimdi tek tek peçeteyle telleri tutup her bir teli böyle bir teli tutuyorum. En alt teli tuttum. Ah, çok kötü. Şöyle yapalım. Aa! Oh my god. İkinci tele yapıyorum. Bu şekilde fazla... Ah! Allah'ım çok kötü bir ses çıkıyor. Bu şekilde fazlalığını da almış oluyorsunuz. Kremin. Birazdan peçeteyi göstereceğim ne halde. Sadece alttaki iki tel. Sadece alttaki iki tel. Bak bak gör. Pisliğe bak. Bunlar elimizin teri. Hava sıcak oluyor, nemli oluyor. Etraftaki toz, pislik gitarın üzerine yapışıyor. Gitarın o metal paslanması da oluyor tabii ki bu süreçte. Şimdi yeni temiz bir peçete aldım. Üst tellerde aynı şekilde devam ediyorum. Konuşamıyorum ya. Dişlerim kamaştı yani. Özellikle en fazla çaldığım nokta şu 7. perdeye kadar olan kısım ya, şurada şuraya kadar. Özellikle bu noktada teller böyle pütür pütür yani. Onu elimle hissedebiliyorum. Siz de yaparsanız hissedebilirsiniz. Aha! Bunda yeşil çıktı. Bu yeşilimsi oldu. Yosunlanmış mı bu? Ne yapmış ya? Neyse devam. 4. teldeyim. Şimdi bunu elektro gitarla da yapabilirsiniz. Aynı mantık. Şunu diyen arkadaşlar olabilir. Bu kullandığım malzemeler gitar teline zarar verir diyen olabilir. Ya abicim zaten teller bitmiş. Yani birazcık bir ton açmaya çalışsan belki de diye gidecek, kopacak yani. Bu saatten sonra daha tele ben ne kadar zarar verebilirim? Şimdi 4. tel yapıyoruz. Aa, ses karşılaştırması yapsaydık keşke ama geçti artık. Sesinde çok çok böyle büyük değişiklikler olacağını zannetmiyorum. Çalma kalitesi ama seste de olur. Mutlaka olur. Özellikle elektro gitarda veya elektroakustiklerde ses değişimlerini daha iyi fark edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunu elektro gitarlarınızda yaparsanız bu malzemelerin el kreminin, vazelinin vesaire manyetiklere değmemesine özen gösterin. Manyetiklere zarar verebilir. Ya bunlara da belki zarar veriyordur. Tellere de veriyordur ama zaten bu teller bitik ya. Zaten değiştirilebilir birkaç ay sonra. Biz biraz daha idare etsin istiyoruz. 5'i yaptık.
6'yı da yapalım şöyle. Ben bunu bazen en alttaki iki tele çok hafif böyle vazelin sürüp yapıyorum. Gitarımın telleri kötü olmasa bile yapıyorum. Çünkü acayip bir kayganlık <laughs> yaratıyor. Böyle parmakların üzerinde sağa sola solo atarken, bir şey yaparken çok çok böyle güzel, keyifli oluyor yani. Ben bu şekilde kullanıyorum. Size de işte gösterdim. Yapın. Ben birazcık daha yapacağım şimdi. Bir tur daha yapacağım. Sizin zamanınızı almayalım ama. Şu anda bile Allah'ım çok güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu ya. Uf, kaymak gibi yavrum benim. Şöyle üstünden bir tur şöyle komple bir geçeyim. Bunu yaptıktan sonra mutlaka akort edin. Akordu bozulmuş olabilir. Çünkü telleri çeke çeke yapıyoruz. Evet, güzel. Uf, vallahi ya, yani gitarın kalitesi değişti sanki. Şöyle arka tarafa da, arka sapını da bununla silin ya. Bak ben yapayım. Yapacağım hatta yani. Şöyle biraz vazelin. Şu arkadaki sapı eğer ki vernikliyse, sizinki matsa, direkt ahşapsa yapmayın. Benimkisi vernikli ama yani şöyle kaygan. Benim sürdüğüm malzemeyi ağaç emmez yani. Ama vernikli olmasaydı, direkt ağaç ahşap olsaydı sürdüğüm ne varsa emerdi. Ama %90 burası böyle vernikli oluyor ki eller kolay hareket etsin. Ben şuraya da sürmeyi tercih ettim şimdi. Şuralar şuralar böyle yedir yedir yedir. Evet. Dobi avlıyor. İnanılmaz güzel bir değişim var. Ben şu an akord etmedim ama çok da bozuk değil. Tırnak yok. Elimde pena da yok. Bu şarkının adını bilen var mı? Varsa yorumlara yazsın. Şu an aklıma geldi. Bir klasik parça olması lazım. Ben biliyorum ismini ama çok hazırlıksızdım. Daha önce pek çalmadım. O yüzden bir hatalarım var ama.
Gerçekten inanılmaz keyifli. Mutlaka deneyin gitarlarınızı da. İnanılmaz bir fark yaratacağına eminim. Teşekkür edeceksiniz. Teşekkür. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın diyorum hepinize. Hoşça kalın. Bay bay.